Türkiye'nin ilk insani yardımlar haber platformu olan insani yardımlar nokta com ve İnst T V'ye hoş geldiniz. Ben Levent Öztürk. otuz yılı aşkın savaş bölgelerindeki gördüğüm, tanıklık ettiğim insani dramlardan sonra hem insani yardım alanında çalışmaya hem de bu alanda bir haber platformu oluşturarak alandan insani yardım açısından yaşananları ve bu alanda çalışanların hikayelerini aktarmaya karar verdim. Bu alandan ilk yayınım. Bu kanal bir tematik kanal. Sadece insani yardımlar ve göç, kriz, afet, savaş bölgeleri gibi konularda yaşananları, hikayeleri ve özellikle bu alanda çalışanların nasıl mücadele verdiklerini ve aynı zamanda bu zor koşullar altında yaşam mücadelesi veren ailelerin hikayelerini aktaracağız. Şu anda bulunduğum yer onlardan bir tanesi. İdlib'deyiz, Maram kampındayız. altı Kasım sabahı üç bin kişinin yaşadığı bu kampta hayat cehenneme döndü. Çünkü Suriye rejim uçaklarının bölgeyi bombalaması sonucunda burada dokuz kişi, aralarında dört buçuk aylık bir bebek de var, hayatını kaybetti. seksen beş de yaralı var. Savaş artık hiçbir kural tanımıyor. Siviller hedef alınıyor. Hastaneler hedef alınıyor. Gazeteciler, yardım çalışanları hedef alınıyor. Ve maalesef dünya bu konuda son derece sessiz. İşte bu anlamda biz alandan sizlere politikadan ve benzer etkilerden uzak, sadece alanda yaşananların aktarıldığı, bu alandaki aktörlerin hikayelerinin sunulduğu bir platform oluşturmaya karar verdik. İşte bu platformun ilk yayınında ben sizlere oldukça üzücü ama bir o kadar da gerçek olan ve belki de aktarılması gereken, çünkü televizyonlarda birkaç saniye izleyip de geçip gidiyoruz, bir e, acı öyküyü aktarmak istiyorum. İşte burası hemen arkamda gördüğünüz nokta bombanın düştüğü noktalardan bir tanesi. Bir şey anlatmaya gerek yok. Görüntüler size aslında her şeyi anlatıyor. Görüyorsunuz bu insanlar aslında savaştan kaçan ve yeni bir yaşam kurmaya çalışan insanlardı. Ama burada ölüm yine onları buldu. Bölgede bir buçuk milyona yakın zorunlu göçmen çok zor koşullar altında yaşam mücadelesi veriyor. Ve burada kendilerini en azından Türkiye sınırına yakın bu bölgede güvence altında hissediyor. Ancak bu güvence altındaki hislerini rejim, Suriye rejimi bombalarla, bombalarla ve e, benzer saldırılarla yok ederek psikolojik bir baskı oluşturuyor. Ama maalesef bunun bedelini yine çocuklar ödüyor.
Çok fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi görüntüler aslında her şeyi anlatıyor. Her yerde şarapnel parçalarının yarattığı e, büyük tahribatı görüyorsunuz. Buraları aslında onların yaşam alanıydı. Ama maalesef kendilerini bu güvende hissettikleri yeni kurulan, gördüğünüz gibi o derme çatma çadırların dışında bir nebze olsun kış şartlarında ve yaz şartlarında rahat yaşayacaklarına inandıkları bu yerde yeniden rejimin hedefi oldular. Burada değil, dünyanın dört bir yanında benzer hikayeler var. Biz de elimizden geldiği kadar hem bölgedeki e, irtibatlarımız, oradaki insan yardım çalışanları, kendi muhabirlerimizle sizlere bu hikayeleri haber bültenlerinin dışında farklı boyutlardan, gerçek boyutlardan aktarmaya çalışacağız. Şimdilik sizlere sadece bu görüntüler ve bununla ilgili hazırladığımız paketle e, baş başa bırakmak istiyorum. Bundan sonra bölgeden bu tür, bu şekilde e, dilim biraz sürçüyor, kusura bakmayın gerçekten, çünkü e, böyle ortamlarda bazı şey aktarmak pek de kolay değil. Sizlere İnstv, insani yardımlar nokta com üzerinden e, bilgi vermeye devam etmeye çalışacağız. E, bizi takip ederseniz çok seviniriz. Şimdilik e, bu acı manzarayla sizi baş başa bırakmaktan başka elimden gelen bir şey yok.